Kendilerini iyi Müslüman zannederler. Söylediğiniz bir şey gerçeğin tam kendisi. Ama bunlar yeni değil. Bunlar eskiden de vardı. Unutmayalım ki milli mücadele sırasında bunların dedeleri, manevi dedeleri Yunanlılarla birlikte oldular. Evet, dün akşam konuşan o iki gencin, o çocuğun, o zavallının manevi dedeleri milli mücadelede Yunan ordusunu tuz ve ekmekle karşıladılar. Tuz ve ekmekle. Tekirdağ müftüsü Konstantin için hutbe okuttu. Evet, bazı kendilerine şeyh diyen adamlar Yunanların safına geçtiler. Ama Mehmet Akif gibi, İdris el Sunusi gibi bir takım insanlar da, gerçek Müslümanlar da, Müslümanlığı doğru anlayanlar da gittiler, Mustafa Kemal'in safında saf tuttular. Yani mesele nedir? Mesele gerçek Müslümanlık vardır, sahte bir din vardır. Dolayısıyla bu sahte, uydurulan, Allah'ın gönderdiği din ile hiçbir ilgisi olmayan bu sahte dinin militanları, onlara dindar falan denmez. Onlar din satıcıdırlar. Onlar Atatürk'e bu tür şeyler söylerler. Atatürk'ün dindarlığına kurban olsunlar onlar. Atatürk'ün bir yaptığı bir hadisesi, yani bahçeye çıkıp da bir kayısı ağacından bir kayısı koparıp onu böyle cebinden çıkardığı mendille silip tozunu atıp sonra yiyip ağzına aldığı zaman Allah'ım ne yücesin ve biz kullar için ne güzel şeyler yaratmışsın dediği andaki ibadet, bunların bütün hayatları boyunca yaptıklarını zannettikleri ibadetlerden Allah nezdinde daha önemli ve Allah'a yakınlaştırmak bakımından daha değerlidir. Yani dini de doğru anlamak lazım. Atatürk akşamları, Ramazan akşamları, mübarek gece akşamlarında Kur'an okutup ağlardı. Çünkü Atatürk Kur'an-ı Kerim'i anlardı. Anladığı zaman da ağlardı. Evet, onun dindarlığı böyle bir dindarlık. Bunların dindarlığını bir sorgulamak lazım. Yani emperyalizmin safında saf tutanlara, Ebu Leheb'lerin safında saf tutanlara, modern Ebu Leheb'lerin safında saf tutanlara din